Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz Magazines Wolves. Bugünkü haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Sizler için bulduğum son haberlerden bahsetmeden önce yorum bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Yaşamı tehdit eden bir hastalıkla zorlu bir mücadele veren ünlü oyuncu ve kamu figürü Barış Baktaş vasiyetinde sevenlerini ve takipçilerini derinden etkileyen duygu dolu bir mesaj bıraktı. Barış, ailesine ve mirasına olan sevgisini yansıtan bir jestle eğer ölürse oğlunun isminin kendisine verilmesini istedi. "Ölürsem oğlumun adının Barış olmasını isterim," bu isteği Barış'a yakın kaynaklarda dile getirirken oyuncunun durumunun ciddiyetinin farkında olarak bir süre önce bu kararı aldığını söyledi. Barış için bu sembolik eylemin derin bir anlamı var, çünkü oğlunun adıyla anılması gerektiğine, ailesinin kalbinde yaşatmanın bir yolu olduğuna inanıyor. Barış, vasiyetinde şunları dile getirdi: "Eğer bir gün burada olmazsam, oğlumun benim adımı taşımasını isterim. Babasının kendisi için sonuna kadar savaştığını ve mirasımın onun aracılığıyla devam edeceğini her zaman hatırlamasını isterim. Adım, özüm kalıcı olmalı." Duygu ve sevgi dolu bu sözler büyük bir üzüntüyle karşılandı. Ama aynı zamanda Barış'ın oğlunda gelecekte ne olursa olsun kalıcı bir iz bırakmak istemesi hayranlıkla karşılandı. Bu son dileğin etkisi. Barış'ın oğlunun kendi ismini almasını istemesi hem büyük bir duygusal değere sahip hem de ailesine duyduğu koşulsuz sevgiyi simgeliyor. Barış, en karanlık anlarında bile oğlunu düşünmeyi bırakmadı ve bu karar mirasının bozulmadan kalmasını sağlama isteğini yansıtıyor. Yakınları, Barış'ın bu kararı almasının ne kadar zor olduğunu dile getirdiler. Çünkü onun ölüm ihtimaliyle yüzleşmenin hiç kimse için kolay olmadığını biliyor. Ancak onun cesareti ve oğluna olan sevgisi, onu geleceğini düşünmeye ve onun yanında olmaya nasıl devam edebileceğini düşünmeye yöneltti. Yakın bir arkadaşı, "Barış her zaman ailesini düşündü ve bu onları ne kadar sevdiğinin bir başka kanıtı. Oğlu aracılığıyla kendinden bir parça bırakma isteği gerçekten dokunaklı," dedi. Kırılmaz bir miras. Barış'ın oğlunun kendi adını almasını istemesi, mirasının yaşatılmasının bir yoludur. Hastalığının koşulları trajik olsa da, oğluna karşı gösterdiği bu son sevgi ve koruma hareketi, Barış'ın bir baba olarak gücünü gösteriyor.
Barış, hayatı boyunca ailesine ve sevdiklerine adanmış bir insan olduğunu her zaman kanıtlamış, onun iradesi de bu sevginin bir uzantısından başka bir şey değildir. Bu jest, Barış'ı tanıyanlar ve mücadelesine tanık olanlar üzerinde silinmez bir iz bıraktı. Zor zamanlara rağmen oğlu aracılığıyla anılma isteği, Barış'ın en karanlık anlarda bile ailesinin geleceğini düşünmekten vazgeçmediğini gösteren bir cesaret örneği olmuştur. Ailesi ve takipçilerinden tepki. Barış'ın bu isteği hem ailesi hem de takipçileri arasında büyük